Anlatmamışım.
Tane.
5'in üçlüsü diye sorarsa sana ne yapacaksın o zaman?
Üç tane.
5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. 3 geri sayacaksın. Değil mi? 5, 4, 3.
Evet.
Değil mi? 1, 2, 3 tane çarpan var diyor sana.
Hı hı.
Ama böyle n şeklinde verirse eğer kaç eleman var diye sorarsa R tane eleman var diyeceksin. Bak burada 3 tane değil mi? Çarpan var. Onun gibi düşün. Sorulara geçelim, zaten anlarız daha iyi bir şekilde. Kümesin üçlü permütasyonların kaç tanesinde E bulunur? Bak E bulunur diyor. Üçlü permütasyon. Ne demek? Şöyle düşün. Üçlü permütasyon derken üç basamaklı bir sayı yazıyormuş gibi düşün. Tamam mı?
Hı.
E şurada olabilir de. E şurada olabilir. Başka? E burada olabilir de. E'yi kullandım değil mi? Geriye kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4 tane kaldı.
Dört.
Değil mi? Şimdi burada ne yapacağım? Bu 4 tanesinden biri buraya 4 farklı şekilde gelir. Diğeri buraya 3 farklı şekilde gelir, değil mi? 4 çarpı 3 olmaz mı?
Hı hı.
Bir de 1, 2, 3 durum vardı değil mi? E'nin yerleştiği yerlere göre. Çarpı 3 diyeceğim.
Yine aynı şekilde.
Ya da şöyle dersin. Geri kalan 4 tane, 4 taneyi 2 taneye yerleştireceğim ya hani iki boşluğa. Buna 4'ün ikili dizilişi dersin.
Hı
Diziliş. Bak permütasyon diziliş demek. Yani mesela A'yı buraya, B'yi buraya, C'yi buraya, D'yi buraya, A'yı buraya, C'yi buraya. Bunların hepsinin ihtimallerini 4'ün ikilisi gösterir. 4 taneyi bu iki boşluğa kaç farklı şekilde yerleştiririm? 4'ün ikili permütasyonu. Çarpı 3 derim. Tamam mı?
hı.
Böyle de bulabilirim. Geçelim. Kümesin üçlü permütasyonlarından kaç tanesinde A bulunur, B, C bulunmaz? A var, üçlü permütasyon. Aynı az önceki sorudaki gibi A şurada olabilir, ortada olabilir, sonda olabilir. A'yı sildim. B ile C bulunmuyor. Geriye 3 eleman kaldı. Değil mi? Bak birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum. 3 durum var. 3 çarpı
Hı
geriye kalan 3 elemanı şu iki yere yerleştireceğim. Nasıl yerleştirecektim? 3'ün ikili permütasyonu diyecektim, değil mi?
hı.
3'ün ikili permütasyonu 3 çarpı 2 değil mi zaten? Bak. Hani ben basamak senle önceki dersimizde işlem yaparken hangi sayılar yazılabilir derken D, E, F ne diyordum? 3 elemandan buraya biri gelebilir. 3'ten biri gelebileceği için buraya 3 sayı yazılabilir. Şurada 2 sayı yazılabilir diyordum. Çarpıyordum değil mi? Bak aynı o mantık permütasyonda aslında. Bunu bulmuş oluyorsun 3'ün ikilisi derken. Bu kadar.
Ne diyor? Kümesin üçlü permütasyonların kaç tanesinde 1 ve 2 bulunur diyor. Bak 1 ve 2 bulunur. Üçlü permütasyon. 1 ve 2 şurada olabilir, değil mi? Bir de nerede olabilir? 1 ve 2 burada olur, değil mi?
Hı hı. Bir de şey ortası boş olabilir.
Hı. Bak 3 durum var, değil mi? 3 durum. 3 çarpı. Ama sana bir başta 2 sonda mı demiş? Hayır. 1 ile 2'nin yerini değiştiremez miyim? Çarpı 2 faktöriyel diyeceksin.
Olabilir.
Yer değiştiriyorsun. Tamam mı? 2 faktöriyel derken.
Hı hı.
Şimdi 1 ile 2'yi yerleştirdim. Geriye 3 ile 4 kaldı. Bu 3 ile 4'ü bir tane yere yerleştireceğim. Nasıl yerleştiririm? 3 ya da 4'ten biri gelecek. 2 derim değil mi? Çarpı 2. Yani 2'yi bir tane boşluğa yerleştireceğim için 2'nin birli permütasyonları derim. Tamam mı? Bu da zaten 2'ye eşit. Kümesinin ikili permütasyonların kaç tanesinde A veya B bulunur diyor. A veya B. Bunu nasıl yapacağım? Bak ikili permütasyon ya A ya B bulunur. Şimdi A bulunabilir. Hem A hem B bulunabilir. Sadece B bulunabilir, değil mi? Şimdi bunlarla uzun uzun uğraşmak yerine ne yapabilirim? Tüm durumlardan A ve B ikisinin de bulunduğunu A ve B'nin ikisinin de bulunmadığını çıkarırım. Değil mi?
Hı hı.
Öyle değil mi?
Evet.
Heh. İkisinin de bulunmadığını çıkarırsam A veya B bulunuru bulurum. A veya B bulunur ne demek? Biliyorsun değil mi? Ya A olacak, ya B olacak ya da hem A hem B olacak.
Hı hı.
Bak A ve B'nin bulunmadığı durumlar yok burada. O yüzden tüm durumlardan A ve B'nin bulunmadığını çıkararak bunu bulabilirim. Tüm durumlar ne?
Hı hı.
4'ün ikili permütasyonu değil mi? İki boşluğa 4 sayıdan 4 sayı yerleştireceğim. 4'ün ikili permütasyonu. A ve B'nin bulunmadığı ne? A ile B yok. İkili permütasyon değil mi? Sadece C ve D var. O da 2'nin ikili permütasyonu. Tamam mı?
Tamam.
Güzel. Nereye geldik? Sorularımıza. Hı.
7 kişi yan yana duran iki sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir? Ne geliyor aklına burada? İki sandalyeye 7 kişi oturacak. Birinci sandalyeye 7 kişi oturabilir.
2,
İkinci sandalyeye 6 kişiden biri.
6.
Bu kadar. Tamam mı? 4 araba yan yana duran 6 boş park yerine kaç farklı şekilde? Şimdi bak. Park yerlerini mi dağıtayım, arabaları mı?
Arabaları.
Tabii ki de arabaları dağıtacağım. Birinci araba 6 park yerinden birine. İkinci araba 5 park yerinden, üçüncüsü 4 park yerinden birine.
5.
Dördüncü araba geri kalan 3 park yerinden birine. Bu kadar. Yaklaştırayım birazcık göremiyorsan. Biraz uzak kaldım.
Görüyorum.
Hı, tamam. 10 kişinin katıldığı bir koşuda ilk 3 derece kaç farklı şekilde oluşabilir? İlk 3 derece.
9 çarpı 8 çarpı 7.
Ha?
9 çarpı 7, 8 çarpı 7.
10 çarpı 9 çarpı 8 değil mi?
Ay şey konuşamıyorum. 10 çarpı 9 çarpı 8.
Heh, evet, bravo.
Hı hı.
Kolay sorular. Deniz kelimenin harfleri yer değiştirecek, anlamlı ya da anlamsız 5 harfli kaç kelime? Zaten bütün harfler farklı birbirinden. Değil mi?
5 faktöriyel.
Bu kadar. 5 faktöriyel. Kayseri'nin harfleri değiştirilecek. Elde eden anlamlı anlamsız 7 harfli kelimelerin kaç tanesi E ile başlayıp İ ile biter? Zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. E ile başlayıp
Hepsi farklı zaten. Yani E ve İ'yi kapatıp kaç tane? 3, 4 tane. 4 faktöriyel çarpı 2 olmaz mı?
5 tane kalıyor, değil mi? Ha?
4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olmaz
Bak, E ile başlayıp İ ile bitiyor. E başta, bunu biliyorum. İ sonda, bunu biliyorum. Bu ikisinin yer değiştirmesini hesaplamayacaksın.
mı? Hı. Sadece 4 faktöriyel.
5 tane kalıyor canım.
Ha, 5 tamam, sayamadım.
Heh, 5 faktöriyel bu kadar.
Pardon.
Dolap kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilecek. Anlamlı ya da anlamsız 5 harfli kelimeler yazılacak. Kaç tanesinde sessiz harfler alfabetik olarak sıralanır? Dolapta sessiz harfler alfabetik olarak nasıl? Önce D geliyor. Sonra ne geliyor?
Evet.
D, L, P değil mi zaten? Bu şekilde. Anlamlı anlamsız 5 harfli kelime. Bu şekilde sıralanacak. Önce D, sonra L, sonra P gelecek, değil mi? Bak, burada biraz uğraşacağız işte. Bak, D geldi, P geldi, L geldi. Bunların aralarında ne var? Bak, 5 harfli kelime.
Ya O ya da A var.
Ama nerede? Bilmiyorum ki. Kaç durum olduğunu bilmem için nerede olduğunu da bilmem lazım. Bak şu aralarda olabilir değil mi? D, L, P yan yana yazılır. Sonda olabilir. D ile L yan yana yazılır. İki boşluk olur. P sonda olur. Değil mi? Başka nasıl olur? D'yi başa yazarım. Bir tane boşluk bırakırım.
LP.
LP derim. 1, 2, 3, 4, 5. Sona bir tane koyarım.
Son 2 LP olabilir.
Başka B yaparım. Boşluk bırakırım. Yine boşluk.
Son 2 LP olabilir.
LP derim. Değil mi? Başka ne yaparım?
Hmm, başka yok herhalde ya.
D'yi şuraya alırım. Değil mi?
Ha evet, DLP.
LP derim.
Bir tane daha kaymıyor.
D'yi şuraya alırım. Boşluk bırakırım. LP derim.
Son üçü de LP olabilir.
DLP olur son üçü.
Başka yok herhalde.
Başka var mı? 8 durum. Başka ne yapabilirim? LP arasında boşluk bıraksam. Mesela P sonda boşluk L D. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle de yaparım.
Hı, evet.
Başka ne yaparım?
Başka yok ki.
Başa attığım durumlar 1, 2, 3, 4, 5 tane. Başa attığım durumlar 5 tane. O zaman sona attığım durumlar da en az 5 tane olmak zorunda. 4 tane bulduk. Değil mi?
Hı hı.
D'nin ikinci sırada olduğu durumları 2 tane bulduk. L şurada olabilir. P burada olabilir. L burada, P burada olabilir. Yaptık mı bunu? Yapmamışız bak. D burada olur. L burada olur. Arada boşluk olur. P burada olur. Bak bunu yapmamışız. D ikinci sıradayken. D üçüncü sıradayken zaten sadece DLP oluyor.
Onu yapmıştık.
5, 6, 7, 8, 9, 10 durum var.
Hmm,
Başka var mı?
Ben göremiyorum.
D ikinci sıradayken başka ihtimal olmuyor. D üçüncü sıradayken de başka ihtimal olmuyor. D baştayken de bu kadar oluyor. Şimdi bak işte olasılığın en kötü tarafı bu. Bazı sorularda bunu yapmak zorundasın. Yapacak bir şey yok yani.
Kaç tane oldu? 10 durum değil mi? Geriye 2 tane kaldı. Zaten D L P'nin yer değiştirmesini hesaplamayacaksın. Neden?
Hı
Çünkü alfabetik dizilmiş diyor. Alfabetik dizilmiş ne demek? D her türlü başta olacak. D ile L'nin yerini değiştirme diyor sana. 10 durum var.
hı.
D ile P'nin yer değiştirmesini hesaplamıyorsun.
Hı.
Ama peki O ile A'nın yer değiştirmesini hesaplayacak mıyım? Bak sadece sessiz harfler alfabetik demiş.
Evet.
Sesliler alfabetik dememiş. O zaman A ile O yer değiştirebilir. Zaten O ile A için bu iki tane hani biri buraya biri buraya gelecek mesela, değil mi?
Hı hı.
Yer değiştirmesi de olduğu için iki durum var sadece. Değil mi? Ya O buraya A buraya gelir ya da A buraya O buraya gelir, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
O A için sadece iki durum var. O zaman benim cevabım ne? 10 çarpı 2. Tamam mı?
Tamam.
Geçiyorum. 3 farklı matematik, 4 farklı fizik kitabı düz bir rafa, fizik kitaplarının tümü solda olacak şekilde. Bak fiziklerin tümü solda ne demek? 4 fizik var. 1, 2, 3, 4. Değil mi? Şurası da duvarın sonu olsun. Rafın sonu olsun. Matematik fiziğin diğer tarafına geçemiyor. Matematikler de o zaman tamamı burada olmak zorunda. Değil mi?
Hı hı.
O zaman bu dört tane fizik kitabı kendi arasında farklı olduğu için 4 faktöriyel, 3 matematik kitabı da kendi arasında 3 faktöriyel şekilde yer değiştirir. Bu kadar. Fizikle matematik yer değiştiremiyor çünkü. Tamam mı?
Hı hı.
İki farklı geometri, beş farklı matematik kitabı düz bir rafa matematik kitapları bir arada olmak şartıyla diyor. Burada ne yapacağım? Bak iki geometri, beş matematik. Matematik bir arada. Matematik bir arada ama demiş mi kitaplığın şurasında duracak? Dememiş, değil mi? Mesela ben geometrilerden birini şuraya birini şuraya yapamaz mıyım?
Yaparım. Yani 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olmayacak
Mm-mm, olmayacak.
cevap.
Değil.
Ama farklı değil.
Olmayacak. Neden? Şu G'leri başa da atabilirim, sona da atabilirim. Ortaya ya da sona da koyabilirim, değil mi?
Hı hı.
Ne yapacağım? Bak 2G'm var. Bu 2G'nin yerini değiştirebiliyorum. Ama bu M'ler tek bir şekilde bir arada bütün duruyor, değil mi? İşte bu sorularda eğer matematik kitapları bir arada diyorsa bunları tek bir kitap olarak düşün. Tamam mı? Tek kitap gibi düşün. Çünkü bunları ayıramıyorsun.
Yani kategorisi aynı olduğu için.
Ayıramazsın. Ha?
Kategorisi aynı olduğu için oldu.
Bak hepsi matematik kitapları bir arada diyor. Bunları ayırma diyor sana. Hepsi yan yana dursun diyor. O yüzden bunları tek kitap gibi düşün. Bu matematiklerin hepsi bir kitap olsun. Ama G'leri değiştirebiliyorum, ayırabiliyorum. Bak bir kitap, iki kitap. Bu ne oldu? Bu da üçüncü kitap oldu şimdi. Tamam mı?
Tamam.
Anladın mı?
Anladım.
O zaman 3 faktöriyel olur. Olmaz mı?
Tamam. Tamam, anladım.
Ama neyi hesaplamadık? Bir de şu matematik kitaplarının kendi içinde yer değiştirmesi var. Kitaplar farklı ya matematik.
3 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel yani.
Heh, işte bu. Tamam mı?
Tamam, tamam, anladım.
G'lerin yer değiştirmesini zaten şurada hesaba kattığım için iki tane farklı kitap olarak yapmıştım.
Hı hı.
Bunların kendi içinde yer değiştirmesi de 5 faktöriyel oluyor. Geçiyorum.
Tamam. Hı hı.
5 kız 7 erkek öğrenci düz bir sıra boyunca kızlar kendi aralarında yan yana, erkekler kendi aralarında yan yana kaç farklı şekilde sıralanır? Nasıl olacak? 5 kız 7 erkek değil mi?
Hmm,
K, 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 E, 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 E.
evet.
Bunların hepsi bir arada, bunlar bir arada. Biri sağda, biri solda, biri solda, biri sağda olabilir, değil mi? Bunları ayırmıyorum bak. Bu tek. Bu da tek. Ayırmıyorum. Hepsi bir arada. O yüzden biri sağda, biri solda ikisinin yer değiştirmesi olabilir sadece.
Hı hı.
E'yi başa atabilirim mesela. İki durum var, değil mi?
Hı hı.
Bir de bu yan yana olan kızların kendi arasında yer değiştirmesi var. O da 5 faktöriyel. Bu yan yana olan erkeklerin kendi arasında yer değiştirmesi var. O da 7 faktöriyel. Tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Geçiyorum. 7 kız, 6 erkek öğrenci düz bir sıra boyunca her iki kız arasında bir erkek öğrenci gelecek şekilde kaç farklı şekilde sıralanabilir? Bak her iki kız arasında bir erkek. Kız erkek, kız erkek, kız erkek, kız erkek, kız. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Erkek, kız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha olacak. Şimdi kız sayısı fazla olduğu için zaten her iki kız arasında bir erkek olduğu zaman bundan başka bir durum yok. Değil mi?
Hı hı.
Mesela ben E, K, E ile başlayamam. Erkekle başlayamam. O zaman iki kız en sonda mesela yan yana gelir. Çünkü kız sayısı fazla. Tamam mı?
Tamam.
E o zaman bunların herkesin burada kız, burada erkek, burada kız, burada erkek oturduğunu biliyorum. Geriye ne kaldı? Kızların kendi arasında yer değiştirmesi kaldı, değil mi?
Hı hı.
Kızların kendi arasında yer değiştirmesi 7 faktöriyel. Erkeklerin kendi arasında yer değiştirmesi de 6 faktöriyel. Tamam mı?
Hı hı.
Bu kadar.